Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yetemenna ahadukumul mevte lidurrin asabe. Hiçbiriniz kendisine dokunan bir sıkıntıdan dolayı ölümü arzulamasın. Yine Enes'ten gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. La taqumu sa'atu ala ahadin yekulu Allah Allah. Allah Allah diyen hiç kimsenin üzerine, hiçbir kimsenin üzerine kıyamet kopmayacak. Yani bu ne demek? İnsanlar Allah Allah dedikçe kıyamet kopmayacak demek. Enes bin Malik'in rivayeti şöyle dedi. Belaga Safiyete enne Hafsete kâlet ya binte Yahudi febeket fedehale aleyha nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve hiye tebki. Fekâle ma yubkike ma yubkiki fekâlet fekâlet kâlet Hafsa inni ibnetu Yahudiyin. Kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem inneki lebnetu nebiyyin ve inne ammeki lenebiyyun ve inneki letahte nebiyyin febima tefkharu aleyki thumma kal ittakillahe ya Hafsa. Hafsa radıyallahu anha Efendimiz Aleyhisselam eşlerinden, yine Peygamber Efendimizin eşlerinden olan Safiye hakkında ey Yahudi kızı dediği Safiye'ye ulaştı. O da ağladı. Ağladığı sırada Peygamber Efendimiz onun yanına geldi. Seni ağlatan nedir diye sordu. O da Hafsa benim Yahudi kızı olduğumu söylüyor diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz kuşkusuz sen bir peygamberin torunusun. Amcan peygamber ve bir peygamberin eşisin. O sana karşı neyle övünüyormuş buyurdu. Yani sen daha neyle övüneceksin ya da o seninle, sana karşı neyle övünecek? Sonra da Allah'tan kork ey Hafsa dedi. Tabi bunun Hafsa, Safiye annemiz radıyallahu anha Allahu alem Hazreti Harun aleyhisselamın torunlarından e, amcası Musa aleyhisselam oluyor. Yine Efendimiz aleyhisselamın da nikahı altında olduğu için Efendimiz aleyhisselam üç yerden övünebileceğini kendisine söylemiş. Enes radıyallahu anh'ın anh'ın rivayeti şöyle dedi. Ra'aytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ba'dema tuqamu sa'a ba'dema tuqamu salatu yukellimuhu ar-raculu fi hacetihi yaqumu beynehu ve beynel kıble fema yazalu qaimen yukellimuhu hatta ra'aytu ba'dal kavmi yen'asu min tuli kıyamin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem leh.
Bir keresinde namaz kılın, kamet, namaz için kamet getirildikten sonra bir adamın ihtiyacı hakkında Peygamber Efendimiz ile konuştuğunu gördüm. Kıble ile kendisi arasında ayağa kalkmış, ayakta duruyor. Sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ayakta konuşuyordu. Öyle ki Efendimiz Aleyhisselam onun için ayakta çok durmasından dolayı orada bulunanlardan bazılarının uykusunun geldiğini gördüm. Yani o kadar sıkıldılar. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam ayakta o kadar çok konuştu. Bu da eza, e, kâmet getiriliyor ve namaza durulacak. Tam bu esnada birisi ihtiyacını Efendimiz Aleyhisselam'la gidermek istemiş. Aleyhisselatü Vesselam da o kimseyi dinlemiş ve cemaat de bunları beklemiştir. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. مَا صَلَّيْتُ بَعْدَ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem salaten ahaffe min salati Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fi, te, fi temami ruku'in ve sucudin. Resulullah aleyhisselam vefat ettikten sonra başka hiçbir kimsenin arkasında rukusu ve secdesi tam olduğu halde onun namazından daha hafif bir namaz kılmadım buyurdu. Yine Enes'ten gelen rivayette Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Teahadu hâzihi sufufe fe inni arâkum min halfi. Şu saflara özen gösterin çünkü ben arkamdan da görüyorum buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Enes'ten gelen rivayette şöyle dedi. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem rubbema rafa'a ra'sehu min mine's-secdeti ev'ir rak'ati feyemkuthu beynehuma hatta negule enesiye. Peygamber Efendimiz bazen başını secdeden veya rukudan kaldırıp ikisi arasında öyle beklerdi ki biz acaba unuttu mu derdik. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Ahaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alen nisai hine baya'ahunna en la en la yenuhna fekulna ya Resulallah inna nisaen es'adana fi fil cahiliye efe nus'iduhunna fil İslam فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا إسعاد في الإسلام ولا شغار في الإسلام ولا عقر في الإسلام ولا جلب ولا جنب ومن انتهب فليس منا. Resulullah Aleyhisselam kadınlarla biatleştiğinde ölüye ağıt yakmamalarını, yakmamaları üzerine onlardan söz aldı. Onlar da ey Allah'ın elçisi, cahiliye döneminde bazı kadınlar bize ağıt yakmakta yardımcı olmuşlardı. Biz de Müslüman olduğumuz halde onların ağıt yakmalarına yardımcı olalım mı dediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam İslam'da ağıt yakmaya yardımcı olmak yoktur. İslam'da şigar yoktur. İslam'da kabirler üzerine ölü faydalansın diye kurban kesmek de, celep de, cenep de yoktur. Kim bir yeri talan ederse bizden değildir. Şigar, tabi biraz hadiste şigar geçti.
Bir erkeğin bir kadınla evlenirken kendi yakınlarından bir, bir kadını evleneceği kadının yakınlarından bir erkekle iki tarafta birbirlerine mehir vermemek üzerine evlendirme, evlendirmesine denir. Yani buna berdel de diyebilirsiniz. Eğer iki arasında, iki kişi arasında, yani iki taraf arasında eğer mehir yoksa bu caiz değildir. Celep de zekat toplamakla görevli memurun zekat mallarını kendi ayağına getirtmesi, getirtmesidir. İnsanlara sıkıntı vereceğinden celep yasaklanmıştır. Bilakis görevlinin zekat mallarının bulunduğu yere inmesi gerekir. Aynı şekilde celep at yarışında geriden çeşitli sesler çıkararak atın hızlanmasına çalışmaya da denir. Ata zarar verebileceğinden bu davranış da yasaklanmıştır. Cenep de zekatı vermesi gereken mükellefin zekat toplamakla görevli memura sıkıntı verecek şekilde zekat malını uzaklaştırmasıdır. Bu durumda aynı şekilde yukarıdaki hadis de yasaklanmıştır. Avnul Ma'bud isimli şerhe bakılabilir. Avnul Ma'bud Ebu Davud'un şerhi. O esere bakılabilir. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.